Herkese tekrar merhabalar. Bugün yine sizlerle dalışın önemli konularından biri olan dalış hazırlık aşaması ile ilgili bilgi ve düşüncelerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle dalış hazırlık aşaması bana göre evde başlayan bir aşamadır. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar için de malzemelerini aldılarsa mutlaka ve mutlaka evde malzemelerini hazırlarken çantanın içine birden koymaktansa, tıkmaktansa önce düzgün bir şekilde işte BC, regülatör, dalış kıyafeti, patik ve bunun gibi malzemeleri ayırarak gözleri görecek şekilde yere istiflerlerse malzemeyi çantaya koymadan evvel daha rahat etüt edebilirler. Eksik bir şey var mı yok mu diye. Dolayısıyla o etütü yaparken de eksik olan malzemeyi tamamlayıp ona göre çantalarına yerleştirirler. Aksi halde hızlı bir şekilde çantaya yerleştirme işlemine girerlerse bir malzeme unutabilirler. Bu da onlara dalışa gidecekleri yerde belki sıkıntı yaratır, olmayabilir. Dolayısıyla kendi özel şahsi eşyalarınızı mutlaka kontrol ederek çantaya koymanızda yarar var. Daha sonra dalışa eğer uzun bir yolculuk yapacaksanız, araba yolculuğu, otobüs yolculuğu ya da uçak yolculuğu fark etmiyor. Mutlaka erken yatmanızda, uyumanızda yarar var. Çünkü dalış hep söylediğim gibi fizik fizyolojiyle çok bağlantılı bir aktivitedir. Dinlenmiş bir şekilde dalış yapmanız gerekir. Bu hem sizin sağlığınız açısından hem de dalışın güvenliği açısından çok önemlidir. Geç saatlere kadar oturup ya da eğlenip ondan sonra yatıp sabahın köründe de uyanıp dalışa gitmek vücudu çok yoran bir şeydir. Çok mecbur kalmadığınız sürece o gün erken yatıp dalış saati buluşma noktasında da saatinizde olmanızda yarar vardır. Özellikle ben şahsen o konuya çok önem veren bir insanım. Bazı arkadaşlar uykuları çok derin, uyanamıyorlar. Öyle bir grupta biri varsa mutlaka size o söylemeli, ya güvendiği bir arkadaşı tarafından erken uyandırılmalı ya da eğer bu durum biraz alışkanlık noktasına geldiyse artık o kişiye siz kendi arabanla gel ya da bizi takip et şeklinde demelisiniz. Çünkü birden fazla insan bir kişiyi beklemesi çok hoş da bir durum değildir. Yani aslında bu olayların hepsine şöyle baktığınız zaman disiplinle alakalı işlerdir. Hani erken uyanamıyorum diye Bence bir bahane de olmamalı. Uyanamayabilir ama onun akabininde işte bahaneler uydurup da şu sebepten ötürü gelemedim demek çok daha stresli ve çok daha kötü bir durumdur. Bu stres yükleri sizi bindikçe dalışa gittiğiniz noktada, dalış yapacağınız zaman da o stresi peşinizden getirirsiniz. Buna da hiç gerek yok. Çünkü ben eğer buluşma noktasına örneğin gecenin 5'inde gidiyorsam, 6'sında gidiyorsam ve diğer dalış eşim ya da dalıştan herhangi bir kişi 6.30-7'de geliyorsa bu sizde stres yaratır ve sizi kızdırır da. Ve bu sık sık oluyorsa, hani bir kere oldu anlarım, iki kere oldu anlarım ama her daim olan bir durumsa rahatsız edici bir durumdur. Bu şekilde uyarılmalıdır düzgün bir dille karşı taraf. Ya da dediğim gibi kişi o zaman kendi aracıyla ya da kendi imkanlarıyla o noktaya gelmelidir, beklenmemelidir. Şahsen benim tercih ettiğim yol budur. Ondan sonra dalış noktasına gittiğiniz zaman ister bu tekne dalışı olsun, ister kıyıdan dalış olsun, mutlaka malzemelerinizi nasıl evde düzgünce çantanıza yerleştirdiyseniz düzgün bir şekilde de çantanızdan çıkarıp dağıtmamalısınız. Olduğunuz noktada ya da nerede malzemenizi hazırlayacaksınız o noktada hepsini bir arada tutmalısınız. Şimdi kıyı dalışlarında özellikle kıyıdan dalış yapılacaksa malzemelerinizi koyduğunuz yere dikkat edin. Pis, böyle leş bir yer olmaması gerekiyor. Çünkü hem bu malzemeler önemli malzemeler. Dalış biliyorsunuz ki malzeme bazlı bir aktivitedir. Malzememizi iyi korumamız gerekiyor. Hem de bunlar pahalı teçhizatlardır. Her daim sık sık alınabilen şeyler değildir. Bu yüzden malzemenizi iyi korumanızda yarar vardır. Daha sonra malzemeyi kurma aşamasına geldiğiniz zaman malzemenizi kurup işte BC'nizi tüpünüze bağladıktan sonra bütün malzemeleri BC'nizin içine koyup kapatıp dik bırakmamanız gerekiyor. Bu dik bırakma olayı birçok dalış noktasında benim gözüme çarpan bir şey. Gerek kıyı dalışlarında gerek tekne dalışlarında maalesef dalıcılar tüplerini dik bırakıyor. Dik bırakmamalısınız arkadaşlar. Özellikle teknede de olsun, karada da olsun ki teknede bu daha da önemli. Sallantıdan o tüp düşer. Hem kendi malzemenize zarar verebilir, diğer başkasının malzemelerine zarar verebilir, birinin ayağına düşebilir tüp. Ciddi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Yani çok kolay bir şey bu. Tüpünüzü bağladıktan sonra, malzemelerinizi hazırladıktan sonra bütün ekstra malzemelerinizi, işte ne bileyim başlığınız, patiğiniz, eldiveniniz, ahtapot tutacağınız gibi bu tarz malzemeleri BC'nin içine koyup kapatıp BC'yi Bir kenara tabii yol üzerinde, geçiş yolu üzerinde de olmamalı o malzeme. Yan yatırıp dalış noktasına gidene kadar dinlenebilirsiniz. O noktada siz dalış noktasına geldiğiniz zaman her şeyiniz hazır olur. Orada burada malzeme aramazsınız. Direkt tüpünüzü üzerinize giyip malzemenizi de geri kalan malzemelerinizi de üzerine giyip hemen bir body kontrolü yapıp dalışınıza geçebilirsiniz. Bundan tabii dalışa başlamadan evvel briefing olayı var. Mutlaka briefing almalısınız. Bazı noktalarda briefing verilmiyor, anlatılmıyor. Bu da yanlış. Özellikle dalış eğitmeni bunu anlattığı zaman yeni başlayan arkadaşlara bazı dalış işaretleri gösterirler. İşte 100 bar nedir, 50 bar nedir, problem var işareti, işte buddy eşleşmelerini yaparken ona göre yapar, seviyelere göre yapar ve size dalış noktası ile ilgili bilgi vermek zorundadır. Yani duvar dalışı mı yapıyorsunuz? İşte orta sudan mı iniyorsunuz? Yani çapadan mı iniyorsunuz? Bir referans halatından mı iniyorsunuz? Ne tarafa gideceksiniz? Sağa mı gideceksiniz? Sola mı gideceksiniz? İşte dönüşte rif dalışı yapıyorsanız işte solunuza mı alacak? Sağ. Bu tarz bilgileri size aktarması gerekir. Görebileceğiniz canlı faunasını size aktarması gerekir. Bir parantez canlı faunası ile ilgili hiçbir şeye aşağıda dokunmamanız gerekiyor. Özellikle bizim insanımız çok meraklı. Her şeye böyle elini koyuyor oraya buraya. Şimdi elinizi koyduğunuz yerde çok zehirli bir tür olabilir. Siz bunu göremeyebilirsiniz. Yüzerliğinizi sağlamak için oraya buraya tutunmak isteyebilirsiniz. Bunu yapmamaya çalışın. Aşağıda doğada hiçbir şeye dokunmamak gerekiyor. Çünkü bu alışkanlığı siz edindiğiniz zaman yarın öbür gün yurt dışına gittiğiniz zaman, ki özellikle Mısır'dan örnek vereyim size. Mısır'da hemen hemen her kaya altına bir mürene denk gelirsiniz. Bazı arkadaşlar böyle kolunu bacağını kayaların altına sokuyor. İşte oradan şunu çekerim, buradan bunu çekeyim diye. Bu ciddi tehlikeli bir şeydir. Çünkü siz böyle parmaklarınızı oynatıp kayanın altına soktuğunuz anda müren bunu tehdit olarak algılayabilir. Bunu bir ahtapot kolu gibi, bacağı gibi de görüyor olabilir. Ve size çok ciddi bir şekilde saldırı ya sebep verir. Bu durumda hani saldırmasından ziyade parmaklarınız kopar. Çünkü müren gibi canlıların ısırıp da böyle bizim gibi çiğneme yapıları yoktur. Isırdığı zaman böyle merminin yivli bir silahtan çıkması gibi dönmeye başlar olduğu yerde ve zaten hani bu parmak onun için ya da bu parmaklar onun için bir şey değildir. Anında koparır parmaklarınızı. Dolayısıyla hiçbir şeye dokunmamanız, ellememeniz gerekiyor. Bulunduğunuz yerde bir taş balığı olabilir, bir stonefish olabilir. Ki bunu en deneyimli fotoğrafçılar ya da görüntü çekenler bile kaçırabiliyor. O kadar iyi kamufle ediyor ki kendini aşağıda. Siz bunu göremeyebilirsiniz. Elinizi koyarsınız ve ciddi sıkıntılara sebep olur bu.
Çok zehirli bir canlıdır bu. Bunun gibi bizim sularımızda da böyle zehirli türler var. Dolayısıyla hiçbir şeye temas etmemeye özen gösterin. Bilseniz dahi o mesafeyi korumanızda yarar var. Ondan sonra dalış bittikten sonra yüzeye geldiğinizde de tekneye geldiğinizde yine aynı şekilde aynı noktaya gidip yine aynı düzende malzemelerinizi üzerinizden çıkarıp hepsini bir araya koyup gerekiyorsa ikinci dalış için tüpünüzü değiştirip malzemenizi hazır hale getirip ikinci dalışa kadar dinlenmeye çekilebilirsiniz. Bu hazırlık aşamaları önemlidir dalışlarda. Maalesef <clears throat> özellikle kalabalık dalışlarda bu çok önem verilmiyor. Herkes böyle sağdan soldan böyle pazar yeri gibi oluyor. Gerek teknenin içi gerek kıyılar. Tabi burada ticari kaygılar var. Sistem biraz o bölge popüler bir bölge ise herkes oraya akın ediyor. Hani bu başka bir konu tabii, tartışılması gereken bir konu. Çok hoş olmuyor öyle olduğu zaman da. Balık istifi gibi oluyor her taraf. O zaman ne dalışın bir dalışı kalıyor, ne bu işin güvenliği sağlanabiliyor, ne malzeme açısından sağlıklı malzemeniz yorulmaya başlıyor. Ya da gerek ister kulüp malzemesi de kullanın, aynı şey. Çünkü herkes pat küt oraya bir yere atıyor her malzemeyi. Bu da hoş olmuyor. Çünkü dediğim gibi bu iş malzeme bazlı bir aktivitedir. Malzemenize iyi bakmanız gerekiyor. Şakası yok çünkü. Evet, benim dalış hazırlık aşamaları ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olursanız gelecek olan tüm videolardan da haberdar olmuş olursunuz. Aynı zamanda www.psalvatore.com adresinden de bütün yazı ve çalışmalarımı, videoları kişisel web sitemden takip edebilirsiniz. Teşekkürler.